Herkese yeniden merhaba değerli dostlar. Bu videomda çok fazla merak edilen ve çok sık sorulan bir soruyu cevaplandırmaya çalışacağım. Özellikle narsist partnerle ilgili sıkıntı yaşayan kişilerin çok fazla sorduğu bir soru oluyor bu. Soru şöyle, hocam narsist partnerim değişir mi? Gerçekten bunun için çaba göstermeli miyim, mücadele etmeli miyim şeklinde oluyor. Gerçekten çok kafa karıştıran bir yapıda olduğu için narsistik yapı, bizim çabalamamız, bu çabalar doğrultusunda fedakarlık gösteriyor olmamız, mücadele etmemiz, narsisti değiştirip değiştirmemesiyle ilgili ciddi bir soru işaretleri oluşturabiliyor zihnimizde. Çekip gitmekte, ilişkiyi bitirmekle alakalı kendimizi suçlu hissedebiliyoruz. Zaten arka planda da fedakarlık gibi bir şema olduğu için üzerimizde ya üzülürse, ya yanlış bir şey yaparsam, ya sonra da değişme ihtimali e, olursa ve ben gerçekten bu değişme ihtimalini görmezden gelip onu yalnız başına bırakırsam gibi e, e, bir korku şemadan gelen bir endişe de olabiliyor. E, o yüzden her ne kadar yıpransanız bile, zorluk yaşıyor olsanız bile, sıkıntı yaşıyor olsanız bile narsistle kurduğunuz ilişkide hala o ilişkiye devam etme eğilimi içerisinde olabiliyorsunuz. Yani küçük bir umut bile olması sizin bu ilişkide kalmanıza neden olabiliyor. Şimdi öncelikle narsist yapının değişebilmesi çok da bu sizin yapıp yapmadığınız davranışlarla ilişkisi olmayabiliyor. Yani her ne kadar siz çok fazla empati yapmaya çalışsanız bile, her ne kadar onun duygularına anlayış göstermeye çalışsanız bile, kendinizle ilgili ciddi bir fedakarlık göstermeye çalışsanız bile bu narsistin anlayabilmesi oldukça zor olabiliyor. O yüzden yani sizin yapıp ettikleriniz narsistin değişmesini çok da sağlayamayabiliyor arkadaşlar. O yüzden narsistle olan ilişkide kalmaya devam ediyorsanız bu böyle bir sonuçla yüzleşmek zorundasınız. Yani her ne kadar çabalasanız bile, mücadele etseniz bile narsist değişmeyebilir. Aynı şekilde kalabilir. Ve aynı şekilde kalması durumunda eğer siz değişecek beklentisine girerseniz, böyle bir beklentiniz olursa bu anlamda ciddi bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Belki ilerleyen süreçlerde narsist kendisini fark edip böyle bir çaba içerisine girdiği zaman da onu affedemeyebilirsiniz ve oradaki o yaralanmışlığınızı ya da hayal kırıklığınızı tolere edemeyebilirsiniz. Çünkü yaptığınız bu çabalar, mücadeleler karşılıksız kaldığını düşündüğünüz için tekrar yeniden böyle bir değişim süreci içerisinde eşlik etmeyebilirsiniz, edemeyebilirsiniz.
O yüzden burada ilk olarak narsistin değişmeme ihtimalini göz önünde bulundurarak çaba göstermeniz gerekiyor. Yani ben onu değiştiririm, düzeltirim, ben elimden geleni yapayım da, onun için mücadele edeyim de mutlaka bir şeyler değişir gibi bir motivasyonunuz varsa eğer arkadaşlar, böyle bir düşünce içerisindesiniz. Bu düşünceniz sizin narsistle olan ilişkinizde ciddi bir hayal kırıklığı yaşama ihtimalinizi kaçınılmaz hale getirebilir. Ve bu hayal kırıklığı yaşanma durumuyla karşı karşıya kaldığınızda narsistin kendisini değiştirmek için mücadele etmeye başladığında böyle bir destek e, olma davranışları içerisinde olamayabilirsiniz. O yüzden burada yapacağınız e, narsistle olan ilişkinizde onun değişmesini e, beklemekle ilgili ciddi bir umudun içerisine girmeden bu çabayı göstermeniz gerekiyor. Eğer gerçekten bu ilişkide kalma gibi bir niyetiniz varsa ve bu ilişkiyi sürdürmek gibi bir durumunuz varsa bu yapı tekrar edebilir. Yeniden gün yüzüne çıkabilir ve sizin ciddi anlamda yaptığınız çabalarınızın hiçbir sonucu yokmuş gibi hissetmenize neden olabilir. Ve böyle hissetmek sizin narsistle olan ilişkinizdeki o değişim motivasyonunuz için mücadelenizi baltalar. Bununla ilgili ciddi bir çaba içerisine giremezsiniz ve sil baştan tekrar aynı döngünün içerisinde kendinizi bulmak da bir yerden sonra tükenmenize, hayal kırıklığı yaşamanıza, öfkelenmenize, daha agresif ve sert tepkiler vermenize neden olabilir. O yüzden burada yapacağımız şey, en mantıklı şey, böyle bir beklenti içerisine girmeden yapacağınızı yapabilirsiniz. Onunla ilgili destek almasıyla ilgili ya da kendi hissiyatlarınızla alakalı durumu ifade edebilirsiniz, söyleyebilirsiniz, çaba gösterebilirsiniz, fedakarca davranabilirsiniz. Ama böyle bir beklentiye girdiğinizde bu size ciddi bir zarar verebilir değerli dostlar. O yüzden yapacağımız şey böyle bir beklentinin içerisine girmemek ve yapacaksak eğer bunu değişmeme ihtimali olduğunu bilerek göstermemiz gerekiyor ki böyle bir yıkımın içerisine de girmeyelim. Onun dışında narsistin değişip değişmemesi biraz daha kendi çabasıyla ilişkili arkadaşlar. Yani bunu fark etmesi, anlaması, değişim için mücadele etmesi gerekiyor. Eğer böyle bir durumu değiştirebilmek gibi niyeti varsa bununla yüzleşmesi gerekiyor. Yani yüzleşmediğinde ya da böyle bir yardım arayışını kabul etmediğinde çok da aslında sizin yapabileceğiniz bir şey olmuyor. Yani her ne kadar siz yardımcı olmaya çalışsanız bile az önce bahsettiğim durumları yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek olabiliyor.
Çünkü bu biraz daha profesyonel bir ilişkiyle tedavi edilmesi gereken bir rahatsızlık. Özellikle narsistik kişilik bozukluğunun tedavisinde şema terapi oldukça etkili bir psikoterapi yaklaşımı olarak bilimsel çalışmalar bize bunu gösteriyor. Yani şema terapide narsistin o empatik yüzleştirmeleri, yaptığımız görüşmelerde bunu kullanmamız, orada biraz daha bize karşı, terapiste karşı çıkışlarını onunla yüzleştirmemiz ve arka plandaki yaralı çocuğa, yalnız çocuğa ulaşabilmek, onun duygularını ortaya çıkartabilmek ve incinebilir olmanın normal olduğunu kavratabilmek, fark ettirebilmek ve empati becerilerini geliştirmek için yapmış olduğumuz çalışmalarda bu noktada narsistin kendisini değiştirebilmesi için oldukça faydalı ve yararlı adımlar olabiliyor. Ama dediğim gibi yani narsistin bunu istemesi, sürece devam etmesi ve sabırlı bir şekilde ilişkiye, terapistle olan ilişkisine böyle bir gelmesi gerekiyor ki orada bu farkındalığı oluşturabilsin. Yani böyle bir çabanın içerisinde olsun ki değişim de olsun değerli arkadaşlar. O yüzden narsist değişir mi sorusuna evet tabii ki değişir, tabii ki iyileşir, tabii ki belli farkındalıkları olur. Ama bu biraz daha profesyonel ilişkiyle olabilecek olan bir süreçtir. Yani tabii sizin desteğiniz, sosyal yardım, sosyal destek bunlar çok çok önemli. Ama tek başına yeterli olmaz ve değişimi de köklü bir şekilde değişmesini sağlamaz. Yüzeysel bir değişiklik olabilir. Yeniden bu yapı nüksedebilir, tekrar edebilir. O yüzden sizin sonraki aşamalarda hayal kırıklığı yaşamanıza zemin hazırlayabilir, çok yorulmanıza neden olabilir. Yani narsistin peşinde sizin de bir yaprak misali savrulup gitmenize neden olan bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada yapacağımız en güzel ve en sağlıklı olan şey bir terapist eşliğinde, bir psikoterapist yardımıyla şema terapiyi uygulayan bir terapist olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Psikodinamik terapiler de bu noktada yardımcı oluyor ama en güncel tedavi noktasında şema terapi bu noktada sizlere destek olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle uluslararası düzeyde eğitim almış bir psikoterapistten yardım alabilirsiniz. Ben de şu anda uluslararası şema terapi eğitim süreci içerisindeyim, süpervizyon aşamasındayım. Çok çok az kaldı süpervizyon aşamasını tamamlamama. Bu noktada ben de sizlere destek olabilirim değerli arkadaşlar. Böyle bir zorlukla baş etmekle ilgili yardım sağlayabilirim.
Ama her şeyden önemlisi bunu narsistin kendisi kabul etmesi ve böyle bir değişim için yardım arayışı içerisinde olması oldukça önemli bir durum haline geliyor. Narsistler peki yardım arar mı? Bunlar çok çok nadir anda ortaya çıkan unsurlar oluyor arkadaşlar. Ne zaman yardım arayışı içerisine giriyorlar? Ya bir terk edilme durumu içerisinde olduklarında ya da bir iş kaybı gibi bir başarısızlıkla karşı karşıya kaldıklarında ya da işte boşanma süreçlerine ya da iş hayatında eğer bir ona sağlayacak bir avantaj durumu olduğu anda narsistler bir psikoterapiste gelebiliyorlar. Yani psikoterapi ile yaptığımız çalışmalarda da ne yazık ki çok fazla uzun süreçlerine devam edemiyorlar. Yani oradaki o incinmişlik geçtiği anda, yani oradaki o sıkıntı geçtiği anda terapiyi bırakma eğilimi içerisinde oluyorlar. Yani tedaviye devam etme gibi bir durumları olmuyor genel anlamda. O yüzden burada sizin de hani bir birey olarak, normal bir kişi olarak böyle bir sürecin sorumluluğunu almak sizin kendinizin yıpranmanıza neden olabilir. Ve tabii önce bunu kabul etmeniz lazım. Eğer böyle bir ilişkide tedavi gibi ya da narsiste yardım etme gibi bir niyetiniz varsa bu noktada ciddi bir yüzleşme yapmanız gerekiyor kendinizle. Gerçekten bu ilişkide kalmamın neden kalıyorum? Yani bu ilişkiye devam etmenin nedeni ne? Ve böyle bir ilişkiye devam ettiğim zaman böyle bir ihtimal var. Bu ihtimali kabul edebiliyor musun? Bunu mutlaka sorgulaman gerekiyor. Yani değişmeme ihtimali olabilir. Bu değişmeme ihtimalini sorgulayıp bu ilişkiye devam edersen sen kendin için, kendi ruh sağlığın için oldukça sağlıklı bir karar vermiş olursun diye tahmin ediyorum. Yani önce maskeyi kendinize takacaksınız. Oksijen maskesini kendinize tak, takacaksınız ki siz sağlıklı olursanız zaten narsiste ya da işte içinde bulunduğunuz ilişkilere yardımcı olabileceksiniz. Ama ruhsal anlamda kendinizi tükenmiş ve yıpratmış bir hale sokarsanız narsist yapıya da ne yazık ki destek olamazsınız ve tam tersi daha da çok onu pekiştirirsiniz ve ciddi anlamda zarar görmenize de ortam hazırlayacak bir atmosfer oluşturabilirsiniz. O yüzden belki ilk aşamada kendi şemalarınızda da çalışabilirsiniz. Daha önce çekmiş olduğum videolarda narsistten neden etkileniyorsun şeklinde bir sorunu cevaplandırmaya çalışmıştım. Burada var olan kendi şemalarınızla ilgili detaylı bilgiler vermiştim. İsterseniz oradaki önceki videolarıma da göz atabilir. Kendi ruh sağlığınız için ne yapabileceğinizle alakalı böyle bir yardım arayışı içerisine girebilirsiniz.
Ki bu da narsistle olan ilişkinizde sizin kendinizi daha güçlü ve daha sağlıklı hissetmenizi sağlayacak önemli bir adım olacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani kısaca narsistin değişmesinden daha çok sizin kendi şemalarınızla çalışmanız, kendinizi sağlıklı bir birey olarak hissetmeniz, tükenmişlik duyguları içerisine girmeden kendi ruh sağlığınız için yatırım yapmanız bence narsistin değişip değişmemesinden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda narsistle olan ilişkinizdeki bu çabalarınız karşısında narsistin değişmeme ihtimalini de göz önünde bulundurarak harekete geçmeniz oldukça önemli. Ve narsistin bir yardım arayışı içerisinde olmasıyla alakalı başvurabileceğiniz kaynaklardan bir tanesi şema terapi yöntemi. Şema terapide dikkat edeceğiniz kişinin uluslararası bir eğitim süreci içerisinden geçmiş olması da oldukça önemli bir konu olduğunu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Umarım sizler için de açıklayıcı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.